Merhaba değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kar Orhan. Bugün sizlere büyük bir heyecanla beklenen Kuruluş Orhan dizisiyle ilgili en yeni gelişmeleri aktaracağız. Bildiğiniz gibi Kuruluş Osman dizisinin devamı niteliğinde olacak bu yapımda Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi'nin hikayesine tanıklık edeceğiz. Dizide Orhan Gazi karakterini genç ve yetenekli oyuncu Mert Yazıcıoğlu canlandıracak. Bu tercih şimdiden izleyiciler arasında büyük bir merak ve beklenti oluşturmuş durumda. Kadroya baktığımızda gerçekten dikkat çekici isimler var. Barış Falay, Şükrü Özyıldız, Bennu Yıldırımlar, Cihan Ünal, Burak Sergen, Mahassine Merabet, Sevinç Kıranlı gibi güçlü oyuncular projeye yeni katılanlar arasında. Bunun yanı sıra Belgin Şimşek, Faruk Aran, Yiğit Uçan ve Çağrı Şensoy gibi sevilen isimler de dizideki rollerine devam edecekler. Bu da demek oluyor ki hem yeni yüzler hem de tanıdık karakterlerle oldukça zengin bir kadro bizleri bekliyor. En çok merak edilen konulardan biri ise yayın tarihi. Gelen kulis bilgilerine göre dizinin ilk tanıtım fragmanının 25 Eylül'de paylaşılması bekleniyor. Ayrıca ilk bölümün 8 Ekim'de ekranlara gelme ihtimali oldukça yüksek. Ancak kesin tarih için resmi açıklamayı beklemek gerekiyor. Öte yandan set hazırlıkları da tüm hızıyla devam ediyor. Aldığımız bilgilere göre dizinin son prova süreci bugün tamamlanacak ve yarından itibaren çekimlere başlanacak. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki günlerde yepyeni görüntüler ve daha fazla bilgi bizlerle olacak. Arkadaşlar, siz bu yeni dönemde Kuruluş Orhan dizisinden neler bekliyorsunuz? Mert Yazıcıoğlu'nun Orhan Gazi performansı sizce seyirciyi tatmin edecek mi? Yeni katılan oyuncular hikayeye nasıl bir renk katacak? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Takipte kalın çünkü çok yakında Kuruluş Orhan dizisiyle ilgili yeni analizler ve detaylı incelemelerle karşınızda olacağız.